Halit, Seniha'yı kaderine bırakıp konağa döndükten sonra hızla Mükerrem'le balayına gitmeye karar verir. Son anda ölümden kurtulan Seniha konağa döner. Gasp edilen hayatını, mirasını geri almak için hukuk mücadelesine başlayacağını duyurur. Artık eski Seniha yoktur. Mükerrem, Halit'in tehlikeli dosya doğasından kaçmak için Nusret'le plan yapar. Seniha ise hayatının büyük bir yalan üzerine kurulu olduğunu öğrenince annesine hesap sorar.